Bol sütlü. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim güllaç. Benden en çok istenen bu lezzetli, güzel güllacı bir de benim tarifimle hazırlayın. Hemen e, ilk önce süt şerbetini hazırlayarak başlayacağım. Uygun bir tencereye ocağıma alıyorum. bir buçuk litre sütü tencereme alıyorum. Ocağın altını yakayım. iki su bardağı klasik bardaklarla şöyle şeker. Çok kaynatmıyoruz sakın arkadaşlar. Ee, en büyük püf noktası bu. Kaynatırsanız e, güllaçlarınız hamurlaşır. Çok soğuk yaparsanız da bu sefer e, güllaçlar ıslanmayacaktır. O yüzden böyle elinize değdiğinde hafif bir ya, e, yakar gibi oldu mu yeterli. Yani ılıktan biraz daha sıcak diyebilirim. Şimdi şöyle hafiften ara ara karıştırarak sütümü ısıtacağım. Yeterince ısındı. Şöyle ellerimi yıkadım. Parmağımla bakıyorum. Oldukça sıcak. Artık kapatayım. Hemen güllacımı yapmaya başlayayım. Sütü kenara aldım. Ben on dal yani on yaprak güllaç kullanacağım. Ee, toplamda on iki taneye kadar da kullanabilirsiniz. Şöyle içini hazırlayacağım ilk önce. Bir su bardağı biraz fındık, biraz da ceviz. İçini tamamen arzu ettiğiniz gibi arttırabilirsiniz. iki yemek kaşığı şöyle toz şeker. Sadece fındık, sadece ceviz kullanabilirsiniz. Bunlar mecburi değil arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı da Hindistan cevizi. Ben e, öyle de denedim. Bu şekilde de denedim. Bu daha hoşuma gitti. İç harcım hazır artık. Onu kenara alıyorum. Hemen şöyle bir tepsi kullanacağım. Borcamda da yapabilirsiniz. Arzu ettiğiniz tepsiyi kullanabilirsiniz artık bundan sonra. Güllacı ortadan ikiye şöyle keseceğim. Öncelikle süt karışımımda tepsinin alt kısmına biraz dökeyim, ıslansın. Bu sütle yapıp bitireceğiz. Şu şekilde. Üzerine de hemen diğer yarımını da. Sütü döktüğünüz an zaten yumuşuyor. beş tanesini alta, beş tanesini üste koyacağım. Şöyle biraz koparayım. Böyle küçük küçük koparıp yerleştireceğim. Şimdi sütü dökeceğim.
Küçük küçük koparıp yapın. Kenarlara da güzel gelsin. Sütten döküyorum. Üstüne doğru bırakın. Hemen yumuşuyor zaten. Şöyle arada bastırın. Tamamdır. Şimdi arasına hazırladığım karışımını döküyorum. Ve iç harcı tamamen size kalmış arkadaşlar. Tekrar güllaçları beş tanesini de aynı şekilde yerleştireceğim. Çok uzatıp videomu da sizi de sıkmak istemiyorum. Çok aşırı birden kepçe kepçe dökerseniz sütünüzü asla yetiremezsiniz. Artık sonuncu güllaçım kaldı. Sonuncu güllacı da yerleştiriyorum. Kalan sütü de tamamen üstüne döküp bitiriyorum artık. Hafif şöyle arada kaşıkla bastırın.
Böyle sütün içinde yüzüyor gibi düşünmeyin. Hepsini çekecek ve üç saat en az dinlendireceğiz. Şöyle kaşıkla biraz düzenleyeyim ki yayılsın. Şimdi biraz soğuduktan sonra, şöyle sıcaklığı gittikten sonra dolaba kaldıracağım. En az üç saat bir gece dinlendirirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Güllacı yeterince dinlendirdim. E, dolaba atarken muhakkak üzerine böyle temiz bir poşet geçirin kurumasın arkadaşlar. Tam üç saat boyunca dinlendirdim. Ne kadar dinlenirse o kadar lezzetli olacaktır. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde sütünü çekmiş. Tam da olması gerektiği gibi. Yani birazcık ben çilekle süsleyeceğim. Evde baktım çilek vardı. Siz de arzu ettiğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Nar, Hindistan cevizi ne istiyorsanız, isterseniz hiç süslemeyin. Uç kısmına şöyle birazcık da toz fıstık serpeceğim. Şöyle orta kısımdan bir tane alıyorum. Bol sütlü diş olmuş arkadaşlar. Şöyle içinde göstereyim arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Sütünün kıvamı falan tam yerinde, birebir muhakkak tarife uymaya özen gösterin ve videolarımı baştan sona kadar izlemeyi unutmayın. Ufacık da olsa püf noktalarını kaçırmanızı istemem. Birden ona kadar videonun yorum kısmında puanlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.